Merhabalar, Nefis Pratik Tariflerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tırtırlı, çikolatalı kurabiye yapıyorum. Şimdiden afiyet olsun. Hemen tarife geçelim. yüz elli gram tereyağı, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç yemek kaşığı yoğurdumuz var, üç yumurta akımız var, iki su bardağı nişastamız var, buğday nişastası, üç su bardağı da normal un var. bir su bardağı da pudra şekerimiz var. Kabımıza tereyağımızı ekledik. Peşine yumurta akını ekliyoruz. Daha sonra yoğurdumuzu ekliyoruz. Pudra şekerimizi güzel bir şekilde yoğuruyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Pütür pütür olmaması gerekiyor. Çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Güzel bir şekilde yoğuruyorum. Hemen nişastamı, unumu yavaş yavaş ekliyorum. Malzemelerimi sırayla yavaş yavaş ekliyorum. Nişastamı, buğday unumu hepsini birden koymak istemedim. Yavaş yavaş tek tek ilave ettim ki hamurum çok güzel hem kabarsın hem de çok güzel özleşsin. Şimdi koyulaşmaya başladı. Kabartma tozunu ekliyorum. Peşine vanilyayı. Hamurum bayağı bir toparlandı.
Hamur biraz yumuşak kaldı. Bir su bardağı buğday unu ekliyorum. Buğday nişastasından iki buçuk su bardağı ölçü verdim size. Siz onu üçe de çıkartabilirsiniz. Hamurum tam kıvamına geldi. Yumuşacık. Dinlen, bir on dakikada dinlendirin. Hamur çok güzel oldu. Hamur tam kıvamına geldi. Çok güzel oldu. Sevgili izleyicilerim, kanalıma abone olmayı, bildirim sesini açmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tepsiye yağlı kağıt döşedim. Bir tatlı kaşığı aldım elime. Hamurlarımı bir ceviz büyüklüğünde, hatta biraz daha küçük yapabilirsiniz. Patates kesme aletiyle şekil veriyorum. Tırtıl şekli vereceğim. Biraz daha küçük yapabilirsiniz. Benim kurabiye hamurum biraz fazla kabardı. Tırtıllarım biraz büyük gözüküyor. Bu şekilde tırtıl şeklini verebilirsiniz. Çok güzel. Çok da basit, çok da güzel duruyor. Yapması da çok kolay.
Kurabiyelerimiz hazır. yüz seksen derecede on dakikada pişirmeye alıyorum. Şimdi çikolata sosunu hazırlıyorum. üç yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı toz şeker. Çok güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şimdi sütüme ilave ediyorum. Peşine bir yemek kaşığı unu ekliyorum. Bu işlemi çok dikkatli olmamız gerekiyor. Pütür pütür olmaması için çok güzel bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Şimdi ocağıma aldım. Koyulaşıncaya kadar karıştırıyorum. Çok güzel kıvam aldı. Damla çikolatamı ekliyorum. Size tereyağı göstermiştim. İsteğe bağlı. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın. Yine kıvamını çok güzel korudu. Çok güzel. Ben tereyağını eklemedim. Biraz hafif olsun dedim. Hamuruna bayağı bir tereyağı koyduğum için tereyağı eklemedim. Çikolata sosumuz soğudu. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi kurabiyelerin uçlarını çikolata sosuna bandırıyorum bu şekilde. Daha sonra buzdolabına buzdolabına koyuyorum. Yarım saat, bir saat dinlendiriyorum. Çikolatalarımız donsun. Şimdi servise hazır. Şimdi buzdolabından çıkardım. Dondu çikolatalarımız. Şahane. Çok lezzetli, çok güzel oldu. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz bildirim sesini açıp abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle, güzelliklerle kalın. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.